Kur'an-ı Kerim'in en önemli surelerinden biri olan Âl-i İmran'a, yani İmran ailesine daha önce hiç bakmadığınız bir pencereden bakmaya hazır mısınız? Gelin bu muazzam surenin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım ve gizli katmanlarını birlikte aralayalım.
Şimdi, Âl-i İmrân Suresi sadece bir metin değil, bundan çok daha fazlası. Yeni kurulmakta olan bir toplum için adeta bir yol haritası. Diğer inançlarla nasıl konuşulacağına dair derin bir diyalog ve tabii ki tarihin en kritik anlarından çıkarılacak çok önemli dersler barındırıyor.
Ama durun bir dakika, ya bu surenin en kilit sırları kelimelerin anlamlarından ziyade bizzat dilin kendi yapısında, yani gramerinde gizli ise? İşte bu anlatıda bu büyüleyici ihtimalin peşine düşeceğiz.
Bu gizemi çözmeye başlamadan önce hadi zamanda kısa bir yolculuk yapalım. Surenin vahyedildiği o zengin tarihi ortamı anlamamız gerekiyor. Çünkü bu sadece bir metnin değil, aynı zamanda bir toplumun doğuşunun hikayesi.
Düşünsenize, Âl-i İmrân Suresi, ilk Müslüman toplumunun yaşadığı gerçek olaylara doğrudan cevap veriyor. Bir yanda Bedir'de kazanılan o müthiş zaferin getirdiği özgüven, hemen ardından Uhud'daki yenilginin öğrettiği o acı ama bir o kadar da önemli dersler. Ve yıllar sonra Necran'dan gelen bir Hristiyan heyetiyle yapılan o derin ve saygılı diyaloglar. Hepsi bu surenin dokusuna ilmek ilmek işlenmiş.
Tamam, şimdi bu büyük tarihi resimden bir anlığına uzaklaşalım ve mikroskopumuzu elimize alıp tek bir ayetin içindeki büyüleyici bir dil bilimsel bulmacaya odaklanalım.
İşte gizemimizi barındıran ayet bu. İlk okuyuşta oldukça net ve anlaşılır görünüyor, değil mi? Ama klasik dönem alimleri için bu ayet yüzeyde görünenden çok daha fazlasını, adeta bir hazineyi saklıyordu. Ve işte kilit soru da burada ortaya çıkıyor. Nasıl olur da alimler tek bir Arapça kelimeyi üç farklı ama üçü de dil bilgisi açısından tamamen doğru olan şekilde yorumlayabilir? Bu metinde bir belirsizlik olduğu anlamına mı geliyor, yoksa tam tersine çok daha derin, çok daha katmanlı bir anlam zenginliğine mi işaret ediyor?
İşte bu inanılmaz bulmacanın çözümü, klasik Arapça dil bilgisinin son derece zarif ve sofistike bir özelliğinde yatıyor. İrab kavramında.
Peki, nedir bu i'rab? Aslında mantığı çok basit. Kelimelerin sonuna gelen o küçücük sesli harf işaretleri var ya, işte onlar cümlenin adeta iskeletini oluşturuyor. Bir kelimenin özne mi, nesne mi, yoksa bir niteleme mi olduğunu o küçücük işaretler belirliyor ve anlamın bütün seyrini değiştirebiliyor.
Bakın, şu örnek durumu harika bir şekilde özetliyor. Sadece küçücük bir noktalama işareti değişikliği cümlenin anlamını nasıl da tam 180 derece tersine çeviriyor. İşte İrab da Arapçada tam olarak böyle bir güce sahip. Küçük bir hareke anlamda yepyeni bir boyut açabiliyor.
Pekala, şimdi bu anahtarı alalım ve ayetimizin kilidini açalım. Bakalım karşımıza ne gibi zengin anlam katmanları çıkacak.
İşte burası gerçekten büyüleyici. Ayetteki musaddikan kelimesi İrab'daki konumuna göre üç farklı anlam kazanabiliyor. Birinci seçenekte doğrulayıcı olan şey kitabın ta kendisi. Yani Kur'an kendinden öncekileri doğrulayan bir kitap olarak iniyor. İkinci seçenekte ise doğrulayıcı olan sana, yani Hazreti Muhammed. Bu durumda anlam, Allah kitabı sana, sen öncekileri doğrulayıcı bir haldeyken indirdi oluyor. Üçüncü seçenek ise bu doğrulama eylemini indirilişin bir parçası olarak görüyor. Yani Kur'an, hakikatla birlikte ve aynı zamanda bir doğrulama eylemi olarak indirildi. Gördüğünüz gibi hiçbiri birbiriyle çelişmiyor. Aksine her biri anlamı farklı bir yönden zenginleştiriyor, parlatıyor.
Zaten konuyu inceleyen akademik makale de tam olarak bunu söylüyor. Mesele bir hata ya da bir kafa karışıklığı değil, tam tersine metnin bilinçli olarak barındırdığı bir anlam zenginliği.
Peki, şimdi tekrar büyük resme dönelim. Tamam, dil bilgisi çok ilginç ama bu küçük nüansın asıl önemi ne? Bize ne anlatıyor?
Bu dilbilimsel hassasiyet işte tam da surenin ana temalarını beslediği için önemli. Örneğin, inançlar arası diyalogda Kur'an'ın hem kendisinin bir doğrulayıcı, hem peygamberin bir doğrulayıcı, hem de bu eylemin ilahi bir hakikat olduğunu aynı anda ifade edebilmesi mesajın gücünü kat be kat arttırıyor. İşte metnin bu çok katmanlı yapısı, her bir temanın çok daha derin ve kapsamlı bir şekilde anlaşılmasına imkan tanıyor.
Kısacası i'rab meselesini anlamak neden bu kadar önemli? Çünkü bu sadece bir gramer kuralı değil. Bu bize Kur'an'ın dilsel derinliğini gösteren bir kanıt. Yüzyıllardır devam eden İslami ilim geleneğinin ne kadar titiz ve sofistike olduğunu gözler önüne seriyor. Ve en önemlisi, bir metnin birden fazla birbirini tamamlayan anlama sahip olabileceğini gösteriyor.
Sonuç olarak anlıyoruz ki, anlam bazen tek bir kalıba sıkıştırılmış değildir. Anlam sadece ne söylendiğinde değil, aynı zamanda bir şeyin nasıl farklı şekillerde söylenebildiğinde gizlidir.
Ve sizi bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Bir metnin birden fazla doğru anlama sahip olabileceği fikri sadece Kur'an'ı değil, tüm kutsal metinleri okuma ve anlama şeklimizi temelden nasıl etkileyebilir? Bu, öğrenme yolculuğumuzda üzerine düşünmeye değer bir soru.